İki yarışmacı düellolara Ebru Gündeş eşliğinde hazırlandı.
Herkesin eşit şansı var. Buradaki herkes çok yetenekli. Tüm arkadaşlarım çok yetenekli. Kim hak ederse o bir üst tura çıkacak diye düşünüyorum.
Ne olur rahat. Özellikle sen. Evet. Sesini de rahat bırak, vücudunu da rahat bırak. Kasma.
İkinci tur muhtemelen daha güzel geçeceğine inanıyorum. Heyecanımı yendim. Rakibim güzel, değerli bir insan. Kendisiyle de tanıştık. Şarkımız da güzel. İnşallah güzel şeyler yapacağız beraber.
Ve sırada Ebru Gündeş'in takımı var. Alkışlarınızla Oğuzhan ve Deniz geliyor.
Harikaydınız beyler. Bu sefer sesinize demeyeceğim, gırtlağınıza sağlık. Çünkü o fazla yapınca da olmuyor, az yapınca da olmuyor. Tam usturubuyla kıvamında oldu yani.
Tam kıvamı değil mi?
İkisi de acayip iyiydi.
Oğuzhan ve Deniz. Hakikaten Deniz o kadar utangaç ki. Farkında mısın? Elini bile kaldırmaz. Şöyle tutar o, böyle, böyle tutuyor.
Deniz zaten Oğuzhan'a söyledi türküyü. Hiç.
Evet.
<laughs> Biz profilden izledik Deniz'i yani.
Oğuzhan da zaten hadi sen de söyle der gibi devamlı böyle yaptı. Yoksa söylemeyecek de Deniz yani hani.
Oğuzhan öyle yaptı. Senin kısmın, benim kısmım. Oy dağlar, oy dağlar. Şahaneydi.
Hakikaten ikinizin de birbirinden milimetrik belki farklar var. Yani milimetrik farklar. Yani hakikaten muhteşem söylediniz. Bundan sonrası için o milimetrik farklara bakarak sadece karar vereceğim. Yoksa birisi birisinden çok daha iyiydi diye değil yani.
Ya ses renkleri farklıydı sadece.
Evet, sadece renk.
Yani onun dışında bir şey yok zaten yani. Evet, ses renkleri farklıydı.
Sadece renk. Öncelikle beni seçtiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sizlerle bu yolu yürümek benim için çok özeldi. Her daim yanınızdayım. Elimin erdiği, gücümün yettiği kadarıyla. Bundan sonra da yolunuzun açık olacağına da eminim. Ama O Ses Türkiye'de yoluma Oğuzhan'la devam etmek istiyorum.
Ebru Gündeş yoluna Oğuzhan'la devam ediyor. Tebrik ediyoruz Oğuzhan'ı.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Deniz, çok teşekkür ediyorum.
Tebrikler Oğuzhan. Deniz için transfer hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Yani sizin gibi insanlarla tanışmış olmak benim için gerçekten çok gurur verici bir şey. Daha yolun başındayım, bunun farkındayım ve gerçekten bana bu konuda destek verdiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Yolun açık olsun.
Sağ olun. Eyvallah, sağ olun.